Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, şimdi Can'la e, Dev Alex şu aralar çok popüler oldu. Hepiniz biliyorsunuzdur. Biz ne yaptık? Onu indirdik, evet. Gerçek dünya. Arkadaşlar evet, çocuk deliriyor.
Ayak gitti. Ayak gitti. Ayak.
Ya Can ya bir sus. Evet, şimdi e, bu arada yani bence asıl bu Dev Alex falan çeken kişi cidden bunu bulup indirmemizi falan istiyordu. Bence şimdi bu yüzden bence ya çünkü çok açıktı yani indirme linki. Adam bulurlandırıyordu ama unutmuş yani. Ya unutmuş, cidden kötü montaj yapıyor ya da bizim bence cidden olan indirmemizi istiyordu. İndiriyorum. Yani indirdik zaten. Açıyoruz. Yani bu videodan sonra Discord'da paylaşacağım.
Evet, ama Discord.
Evet, Discord'da, Discord.
Abi, abi sana bir şey diyeceğim.
Hayır.
Abi sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Annem pişiren Berek filmini televizyonlara yüklemediğinde YouTube'a yükledin. Filmler YouTube'da mı oluyor?
Oğlum ya filmler şeyine nasıl yük- yükleyeceksin Netflix'e? Onun için anlaşman falan gerekiyor. Netflix'e isteyen istediği gibi bir şey yükleyemiyor. Tamamdır, evet şimdi.
Normal televizyona yükle.
Ben televizyona yüklenmiyor ya. Neyse, konuşmayı bırak. Bir dakika Can, hemen bak bir şeye bakacağım. Sus, tamam mı? Evet.
Abi yok hala.
Evet, devam ediyor. Konuşabilirsin ama sus yani. Bunun hakkında bilgi verme.
Okey.
<laughs>
Arkadaşlar Adana döner geldi.
Adana döner.
Ay Adana şey geldi. Adana.
Ya Can ya biraz sus ya. Susi beke. Di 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 di.
Adana ne?
Can ya birazcık bekle cidden. Bak Can, Can azıcık bak bak bekle cidden. Bak azıcık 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 iki saniye. İki, bana iki saniye ver, tamam mı? İki saniyecik.
Bir, iki, bir.
Ay bitmedi.
Hayır, bir, iki dedim. İki saniye dedim.
Bak Can hayır yani öyle öyle ya öyle denir ya, lafın gelişi yani, sen de anla yani.
Bir dakika dedim işte.
Bak Can.
Bir dakika.
Ay şu adamın adı ne?
Evet, tamamdır. Şimdi o zaman
Anne sakın el, sakın el, sakın.
hemen devam ediyoruz.
Göremiyorlar.
Ya evet, yerde anladık. O bir anda ya, bu ne? Sesi birazcık kısalım. Bu arada ayarları da yaptık. Yani, Master Volume full'e kalsın hala. Ayarlarını da yaptık. Yani yapmadık sanmayın yani.
Videoyu başlattın mı?
Abi bir dakika, bir şey unuttuk.
Neyi? Ne mi?
Peaceful yapmayı. Şey yapmayı, barışçıl yapmayı. Ayarları bir an unutuyor. Bir dakika, öbür ayarlar zaten yapıldı değil mi? Bir öncekinde yapmıştık ama. Tamamdır, evet. Fog iki nokta sıfır nokta iki render altı, görüş mesafesi de altı. Tamamdır, hemen şöyle gidiyoruz o zaman. Tam bu yoldan gidiyoruz. Bu arada ben niye crafting yanıma almadım? Bir tanecik şöyle o zaman crafting table. Şöyle yapalım. Şimdi gerekir merekir yani. Adam bence almıştır tahminen de. Adam adam diyorum böyle çok anonim tutuyor.
Arkadaşlar çabuk getirildi. Unutmayın.
Evet, çabuk gece oluyor yani. Tam anladık onu.
Şimdi bu adamın adı var mı?
Şimdi hemen gidiyoruz.
O adı var mı dediler, biliyor mu adı?
Hemen.
Evet, onların adları hiçbir şey yok.
Tamamdır. Ev. Evet, her şey videodaki gibi gidiyor. Hepiniz o adamı tanıyorsunuz. Ama niye söylemiyorum ve gizli tutuyorum bilmiyorum. Sanki bundan sonra ben söyle, söylesem sen ondan çalmışsın diye öyle diyeceğiniz. Hemen gidiyoruz. Ama nasıl sandık çıkalım?
Arkamdan
Dolandırıldık.
neden dolandırdı?
Bizde zaten varmış o harita. Zaten o haritayı bir daha aldık. Evet, bu arada bu videonun büyük ihtimal partisi ikisi gelmeyecek. Bu videonun ya büyük ihtimal part ikisi gelmez yani. Bu video on like. Evet arkadaşlar, bu videoya on like gelirse gelecek tabii ki. on like sonsuza kadar gelmeyecek. Şimdi bu da videoda devamı da sonsuza kadar gelmeyecek. Sonsuza kadar bu videonun part ikisi gelmeyecek. Çünkü sonsuza kadar on like gelmeyecek. on like istemiyorum sizden arkadaşlar. Ben kırk like istiyorum arkadaşlar. Eğer beş yıl sonra olur da bu videoya bakarsam kırk like gelmişse bir beş yıl falan sonra cidden arkadaşlar videonun part ikisini atacağım.
Part iki.
Evet. Cidden eğer öyle olursa bu videonun part ikisini atacağım.
Arkadaşlar şu anda şu yuvarlağın olduğu yere gidiyoruz.
Ben beş yıl sonra ya elli mi görüyorlar? Yani şu an hiç görmediler. Eliyle gösteriyor bir de çocuk ya. Ya Allah. Ya Allah. Şimdi ben böyle gidiyorum ama giremedim bir türlü. Şöyle falan mı gideceğiz acaba?
Yallah.
Bir dakika daha çok var sanırım. Ya Allah ne oğlum? Bu da inşallah böyle bakıyorum da inşallah. Yani düşmeyiz böyle bir mağaraya bir şey. Böyle dediğim gibi önümde mağara çıktı. Oğlum biz mi yanlış yere gidiyoruz ya? İşte part iki gelmesinin sebeplerinden de biri. <laughs> Her şeyi yanlış yapıyorum. Oğlum yanlış yere gidiyorum değil mi şu an? Bu kadar yolu boşa gitti değil mi? Kesin. Evet, biz hiç kesmediğimiz için büyük ihtimal on dakika benim yürüyüşümü izleyeceksiniz. <gasps> Ama gusam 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 girdim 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 ama gusam gusam gusam.
Ne oldu?
Bir dakika oraya girmeyeceğim.
Nerede ayak izleri?
Orada gitmeyeceğim. Aha aha aha.
Ayak izleri nerede?
Hayır Can yani oraya gitmedim daha. O kadar da değil be. Birazcık sakin ol reis. Bak ya gidiyorum o da gidiyor. Haritaya nasıl gireceğimizi çok iyi anladım. Böyle mi gideceğim? Bir dakika şimdi bak o öyle gösteriyor. Benim şu an önümde öyle mi olacak? Bak burası şimdi orada bir yer gösteriyor mu şekilde? Hayır. Daha fazla böyle gideceğim sanırım. Evet yanlış bir şeyler yaptım yine gidiyorum. Evet yanlışlıkla haritadan çıkıyoruz. Düşünsenize. Ama yanlış yöne mi gidiyorum? Bak burada şu tarafa gitmeyi deneyim. Öyle mi haritanın acaba içine gireceğim? Yok bak böyle durdum tamam mı? Her şey yürü. <laughs> Allah'ım. Böyle yürüyünce böyle gittiğime göre. Şimdi ya Can ya yapma. Kendi öyle oldu. Şimdi kendimi ters olarak düşünmem lazım o zaman. Ters olarak düşünsem sağa gitmem lazım olduğunu ve sola gideceğim. Ama buradaki insan tamam işte sola gidiyor. Ben de saçma sapan o şeyler yapıyorum. Aha gireceğim değil mi? Sonunda. Son, sonunda girebileceğim birazdan. Oğlum biraz da benim acil şu, şu, şu taraftan. Bir ayak izlerini bulalım da.
Evet, ayak izlerini bulursa.
Ha?
Oh. Öldük.
O. Evet mükemmeldir.
Yine öldük.
Var bir dakika. Videodayım. <laughs> Video. Ayrıca videomuz. Aa! Girdim, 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 girdim. Ciddi olarak girdim, ciddi olarak girdim.
Ayak izleri.
Evet, ayak izlerim gözüküyor. Ayak izlerim gözüküyor. Gidiyorum.
Abi ayak izleri.
Bak, benimki. Yani şu an ona gidiyoruz ve sonunda. Ha evet, sonunda bulduk.
Adam da bu yere bu ayak izleri.
Evet, ayak izleri. Aman tanrım. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aman tanrım, hiç bilmiyordum ya zaten. Bir dakika şimdi hemen evet ayak izleri. Aman tanrım, devam ediyorlar arkadaş. Takip edelim. Ayrıca sizinle birlikte şimdi bu videonun amacı ne biliyor musunuz? Şimdi bu adam bize yalan mı söylüyor? Bizim de dalga mı geçiyor?
Ne oluyor lan? Yani
Arkadaşlar yeminle mod yok. <laughs> O ses mağarada gelen sesler miydi lan? O niye? Lan gün yüzünden gelmesi çok ürkütücü. İşte.
ya ben şimdiden korkmaya başladım.
Lan ben geri mi dönüyorum? Oğlum biz en son bu tarafa doğru gidiyoruz. Lan zaten buradan devam ediyor. Yanlış yere gidiyormuş. Oha! Git pis. Adam. Gece gece ödümü koparma. Lan sabah mı oluyor ya? Hani sabah zor oluyordu? Hani çok zor oluyordu sabah? Dolandırıldık arkadaşlar yine. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle şeyleri sızdırıp sizinle paylaşabilirim. Tabi abimiz izin verirse. Şimdi bunun linkini veririm, tamam mı? Discord'da veririm bu linki ama aha.
Aa abi burayı adam var.
Bu adam mı?
Aha, hiç bilmediğimiz bir şey daha.
Kralım, kralım Osman'da postalarda. Çok artık oldu, korkuyorum. Ne oluyor?
Ya suda boğuluyoruz. Hayır. Hayır. Ama cidden boğularak buraya kadar gelip ölürsem tamamdır.
Ay.
Oyunu dövecektim bir an. Evet, oyun yani son anda döveceğini anladı ve bir kurtulma hamlesi yaptı. Oğlum niye koyamıyordum lan az önce? Kalkalım da yani şuradan. Aha arkadaşlar kork. After this area, I will take as answer to him. I didn't think I will this.
Ne diyor?
I didn't think.
Ay ne diyor?
I didn't. I didn't.
Ne diyor abi?
Damn, hiçbir şey demiyor. Bak yirmi iki sayfa. Ya Türkçe çevirim çok kötüdür. Bunu bildiğim için ne yapıyorum biliyor musun arkadaşlar? Zeyn.
Abi o ne yazıyor? Ne yazıyor?
Hemen buraya arkadaşlar.
Kitapta ne yazıyor?
Ben ya çeviremiyorum. Tamam, ne yazdığını ben de bilmiyorum. İngilizce yazıyor.
Ben okuma yazmayı bilsem abi. Ben okumayı bilsem vallahi.
Arkadaşlar kitabın üstünde dokuz, üç, dokuz, beş, sekiz falan yazıyor arkadaşlar.
Ne?
Evet. Daha fazla dalga geçersem gece evime Giant Alex gelecek böyle. Sen ne demek benimle dalga geçiyorsun lan diye böyle boğazıma sıkacak gidecek.
Artık şundan sana.
Arkadaşlar böyle bir şey olursa Giant Alex öldü. Ölmüş demektir.
Artık şundan.
İnşallah çıkacağız oğlum. Ya şimdi hemen aldık, tamam mı? Şimdi ya bundan net çok önemli bir mesaj çıkarmamız gerekiyordu ve ben çıkarmadım oraya. Ben bu arada cidden bu dünya dosyasını silmeye de bilirim. Her şeyi de virüs diye düşünüyorum ya. Oğlum kabus mudur nedir ya bu? Ben niye virüslerden bu kadar çok korktum ya? Neyse silmem. Çok isterseniz dediğim gibi. beş dakika lan, daha çok merak ettim ben de. Bana da bir merak sardı böyle. Aha.
Bakın.
Adımlar devam ediyor.
Arkadaşlar.
Hala gitmeye devam ediyor.
Abi ay kaç like gelirse bu videoya ikincisi çıksak bu videonun.
<laughs> Kaç dakika gelirse mi?
Evet.
Kaç like gelirse? beş like gelirse. beş.
O e, abi e, e,
Arkadaşlar bu videoya sadece üç like, bakın üç like, tamam mı? Like atın, tamam mı?
ay bu bunu adam da buldu.
Like atın. Ee, aman tanrım, zaten biz adamın dosyasını indirmedik ya, rastgele çıktı.
E,
Aman Allah. Oh my god, yirmi bir mi?
yirmi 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 bir yirmi bir kardeş gel bakalım.
yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Evet. Can dolandırıcılık. Evet, buraya kadar gerçekten böyle bir olaylar dönüyormuş arkadaşlar. Evet, adamın gerçek yüzünü gö- gördük. Aslında zaten görelim umurumda değil. Evet arkadaşlar, adam kitabı kendisi koymuş. Kitap yok. <laughs> Neden öbür parta geçtiğinin açıklaması. Bakıyor, tamam mı? Aslında bunu da görüyor. Buna da bakıyor. Ah, hiçbir şey yok. Peki. Benim hemen bunu doldur. Bu arada hiçbir şekilde linçleme değildir. Sadece doğruları söyleyesim geldi.
Hamburger.
Abi istiyorsan da cidden silerim yani videoyu. Bana Discord'dan mesaj at. Discord'umu hemen veriyorum. Bir dakika. Ee, siz görmeyin öbür mesajlarımı. Hemen Discord'umu veriyorum.
Ay artık video bitsin.
Hayır hocam bak birazcık bekle oğlum.
Ay kaç dakika kaldı videomuz?
Biraz birazdan biter. Şimdi hocam bak biraz bekle.
Çünkü Adana geldi.
Evet. Em, ar- bakın. Benim e, Discord adım eğer Boralo. Eğer bu videoyu izliyorsan benim Discord adım Rüzgar otuz üç on altı. Bak Rüzgar otuz üç on altı.
Evet arkadaşlar lütfen ayak çekin.
Discord.
Lütfen ayak çekin.
Tamamdır arkadaşlar. Rüzgar otuz üç on altı. Gördük.
Arkadaşlar ayak çekin.
Ya can ya ayak çekin deme ya. E yapma bak lütfen. Ayak çekin ayak çekin ne diyorsun oğlum? Evet o zaman olamaz, ölmedim. Çok havalı bir bitiş yapacaktım ama olmadı. Evet arkadaşlar ne anlıyoruz?
Abi ben tuvaleti
Arkadaşlar evet her şey at, her şey at. Böyle giderse battı. Evet. Yani, yani şunu atalım. Bir dakika ama ondan önce. Bir dakika nereden yapılıyor bu?
hepsini at.
Hmm.
Biraz gidelim.
Evet arkadaşlar hemen şunu yapalım bir. Şimdi ben onu yaptım. Ama geldim şuraya.
Abi bu yüksek. Abi bu, bu eve de girelim.
Girdik ya lan az önce.
Hayır bu eve. Bu üstteki eve.
Üstte başka bir ev yok. Çıktığımız üst kat burasıydı işte. Çok safsın Can.
Abi a, girelim şuraya.
Ya girdik lan. Lan girdik bak, hatırlamıyor musun buradan çıkmamızı? Ne mi oluyor? Ben atlıyorum oğlum üstten. Bay bay arkadaşlar. Du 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 du. Lan artık öl.
Ay evin içine girelim mi?
Da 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 da. Du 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 du.
Ay bu bakayım bir. Var mı? Kapı. Abi.
Ay ya var ya var. Can orası başka bir oda değil, tamam mı? Bak merdiven var, merdiven. Sandıkların oradan sonra. Merdiven, merdiven. An anlayabiliyor musun? Merdiven, mer, merdiven. Merdiven, mer, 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 merdiven, merdiven.
Abi
Merdiven yapıyoruz. Merdiven, merdiven. Mer, merdiven, merdiven.
abi ben yapmıyorum şu an hiç.
Birazdan. Çok az, çok, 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 iki, iki saniye, bir saniye.
Konya'da görevi başında öldürüldü doktor Ekrem Karakaya. yedi yaşındaki doktor bu yolculuğunu uğurlanırken meslektaşları seslerini duyurmak, sağlıkta şiddet için ne kararı aldı?
Evet. Tam, tam yetti. Evet. Evet, hemen.
Mert Biril de hastanelerin önünde eylemdeydi.
Hadi nerede?
Saçını kapattı.
Olur.
Çünkü yıldırım geldi oğlum. Yıldırım çarptı yani. Anormal hiçbir şey yok.
Yardımı sıktı.
Arkadaşlar hepiniz dolandırıldınız, tamam mı? Bunu anlayın. Ki herkes biliyordu zaten, eğlencesi orada. E, bu video hiçbir şekilde kötülemek amaçlı değildir.
Abi artık başka yerlere de gidelim.
Tamam mı? Bay bay. Hayır gidemeyiz çünkü her şey bir hayatın bir yalanmış.
Abi Damyet Alex'i bulamadık. Yani Damyet Alex'i bulamadık.
Bu arada yanlışlıkla açmayı unutmuşum. Çok özür dilerim ama hiçbir şey yoktu cidden. Can o zaman arkadaşlar bu video görüntüyü sonlara doğru hep kapalı kalmış ama sonlara doğru sadece.
Neyi açmıyorum?
Arkadaşlar cidden e, bu bu kadar da devamı gelmeyecek. Gördüğünüz yalan da her şey. Hayatın bir yalandan yani oğlum Can devamı yok.
Hayır abi devamı gelsin.
Tamam mı? Anla şunu. Bitecek.
Abi Damyet Alex.
Sivas İzmir.
Evet.
Yıllar farklı ama yükselen ses ayrıydı.
Bay bay. Bu kadar.